Tradeey.com'dan herkese merhaba. Bu videoda şifremizi yenileme işlemini göstereceğim. Öncelikle Tradeey.com'un ana sayfasından sağ üst köşede bulunan ücretsiz kayıt ol butonuna tıklıyoruz. Giriş yap bölümünün altında bulunan şifrenizi sıfırlayın bölümünde e-posta adresi kutucuğuna e-postamızı giriyoruz. Şifremi sıfırlaya basıyoruz. Şifre sıfırlama sekmesi mail adresimize gelecek. Mail adresimize şifre sıfırlama maili geldi. Tıklıyoruz. Şifre değiştir butonuna tıklıyoruz. Önce mail adresimizi, sonra da yeni girmek istediğimiz şifreyi giriyoruz. Şifremiz sıfırlanmıştır, yenilenmiştir. Hayırlı işler dileriz.